Merhaba. Bu rehber videomuzda ihracatçılar için uluslararası işlemlerde yaşanan krizlerin nasıl çözülebileceğine dair temel öneriler sunacağız. Yaşadığınız sıkıntının etkilediği faktörleri ilk aşamada düşünmeniz bazı durumlarda çok zor ancak bir o kadar da önemlidir. Örneğin bir malzemenizin yolda kaybolması alıcınızı ne kadar etkiliyor? Ya da gümrükte takılan malzeme kime, neye mal olacak? Bu etkiler ve maliyetler ne kadar derin? Sıkıntıdan kimler ne ölçüde etkilenecek? Peki sıkıntının tahmin ettiğinizden çok daha uzun sürmesi durumunda etkiler neler olacak? Krizin etkilerini en doğru şekilde belirlemek, her uluslararası sorunda doğru çözümleri daha net görebilmenize, daha hızlı aksiyon almanıza ve daha kapsamlı tedbirleri gerektikçe devreye sokabilmenize imkan tanır. Nüanslar dış ticarette en dikkat edilmesi gereken hususlardan biridir. Bir belgede okunmayan ya da tam anlaşılmayan bir nokta, dikkatten kaçan herhangi bir tabir, kayda değer ölçüde sorunlarınızın büyümesine neden olabilir. Bu açıdan her belgeyi, her bilgiyi titizlikle incelemeli, dikkatinizden hiçbir hususun kaçmadığına emin olmaya çalışmalısınız. İhracatta destek alma ihtiyacı duymanız kaçınılmaz bir gerçekliktir. Hiç kimse doğru ve tecrübeli bir destek ağı olmadan sürdürülebilir ihracat yapamaz. Bu açıdan kriz yönetiminizde de gümrük idarelerinden gümrük müşavirinize, ticari ateşeliklerden nakliyecilere, danışmanlardan bankalara, her alanda size bilgi sağlayabilecek eski ya da yeniden oluşturacağınız bilgi ağınıza mutlaka sıklıkla danışmanızı tavsiye ederiz. Diğer yandan özellikle hakim olmadığınız dillerde kaleme alınmış belgeleri incelemeniz ya da düzenlemeniz gerekiyor ise mutlaka dil desteği, hatta dil bilen personel destekleri de almanızı tavsiye ediyoruz. Gereken her alanda bir an önce destek almaya başlamanız, çözülmeyen ağır krizleri bile çözmenize imkan tanıyabilecektir. İşleminize dair her sıkıntının ana etkilenen tarafı siz olduğunuz için, destek aldığınız ya da sorun yaşadığınız, iletişimde bulunduğunuz her kesimden doğru bilgileri almak için en doğru soruları zamanında sormanızı tavsiye ederiz. Bunun anlamı, işinizin sorumluluğunu tamamen almak, kimsenin sizin ve şirketinizin çıkarlarını siz, ekibiniz ve hizmet sağlayıcılarınız kadar düşünmeyebileceğinin farkındalığında olmaktır. Üçüncü taraflar ya da bu sıkıntıdan fayda sağlayacak kişiler maalesef her zaman çok anlayışlı ya da çok yardımcı olmayabilecektir. Sorunu sizin kadar ciddiye almayabilecektir.
Bu durumlarda eksik sorulan sorularınıza tam doğru yanıtlar almanız, zamanında doğru bilgiye ulaşmanız zorlaşacak, yaşadığınız süreçte uzayabilecektir. Tam kapsamlı ve almak istediğiniz bilgiyi size doğrudan sağlayacak şekilde sorularınızı ve taleplerinizi yönelterek hareket etmek ise işinizi bir ölçüde kolaylaştırabilecektir. İhracatta her nokta gibi kriz yaşadığınızda da sürecin sıkı takibi çok önemlidir. Titizlikle takip edilen, gereken her adım zamanlıca atılan işlemler kolaylıkla çözülebilecekken, atlanan hamleler, gecikmeler, hatalar süreci uzatabilecektir. Bu yüzden her süreci sıkı takip etmenizi, ekibinizden ve iş ortaklarınızdan da bunu yapmalarını rica etmenizi, onlarla beraber tüm aşamaları sakince, aşırı müdahil olmadan ancak sürekli ve defaten kontrol etmenizi öneririz. İhracata dair her alanda çeşitli eğitim ve danışma seçenekleri ve hatta ihracatınızın tamamen yönetilmesi için ZAOZ'a her zaman ulaşabilirsiniz. Bizi takip ettiğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki rehber videomuzda görüşmek üzere.